üç D duvar kağıtlarımızla bir mekanı daha sevindirdik. Görmüş olduğunuz alanda müşterimizin istemiş olduğu görseli yerine uyguladık. Otelin girişinde boş bir duvara uygulayarak burada bir hareket ambiyans istemişti müşterimiz. Elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Sizler de kağıdımızı e, özelliklerini söyleyecek olursak, kağıdımız tek parça, ek yoktur, yırtılmaz, yıkanabilir. İstediğiniz baskıyı üzerine U V baskı olarak yapıyoruz. Montaj dahil yerine teslim ediyoruz. Sizler de bizlere aşağıdaki yazan web sitelerinden, telefon numaralarından ulaşabilirsiniz. İyi günler efendim. Bodrum üç D mağazası olarak bir mekan daha seviliyoruz. üç D duvar kağıtlarımızı bir mekana daha uyguladık. Sizler de yakından görmek isterseniz görmüş olduğunuz gibi ürünümüz tek parça, yırtılmaz, eksiz, silinebilir bir duvar kağıdıdır. Bunu e, başkaları da bir şekilde temin etmeye çalışıyorlar ama o malzeme bu ürün değildir. Sizler de bu tip ürünlere istediğiniz görselleri yaptırabilir. Eksiz duvardan duvara tek parça olarak montajını yapabiliriz. Sizler de bu tip ürünlerinizi, taleplerinizi aşağıdaki yazan web sitelerimizden, telefon numaramızdan bizlere Bodrum Turgutreis Karayolu'ndan ulaşabilirsiniz. İyi günler efendim. Bodrum üç D duvar kağıtları olarak bir mekanı daha sevindiriyoruz. Ekibimiz tüm hızıyla montajı tamamlamaya çalışıyor. Biraz sonra otelin girişindeki bu mutluluğa giden yol adını verdiğimiz resmi. Görmüş olduğunuz duvar kağıtlarımızı şöyle anlatalım. üç yirmiye elli metre tek parça rulo, ıslanmaz, yıkanabilir, silinebilir özelliği vardır. Duvar kağıtlarımızı biz Bodrum Turgutreis Karayolu'nda üretiyoruz ve en az dört beş yıldan beri bu üretimlerle birlikte yapıyoruz ve otuz yıllık bir tecrübeyle kağıtçılık işlemini yapıyoruz. Normal piyasadaki bildiğiniz o aklınıza gelen duvar kağıtlarından değil ürünümüz. Ürünümüz kumaş esaslıdır ve kağıtlarımız hijyendir. Her alanda kullanabilir, ıslak ve nemli bölgelerde kullanabilirsiniz ve burada da kesintisiz olarak müşterimizin dilediği görseli yaptık, yerine getirdik.